Bu yaz transfer döneminde adı sıklıkla gündeme gelen Barış Alper Yılmaz, Suudi Arabistan ekiplerinden NEOM'dan aldığı dev teklifle sonrası epeyce kafası karışmıştı. Son olarak Galatasaray'da kalmayı tercih eden yıldız oyuncu ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı yönetim, milli futbolcu ile yeni sözleşme yapmayı planlıyor. Ancak Başkan Dursun Özbek, yıldız oyuncuya yeni sözleşme için şartını açıkladı. Barış bu teklifi kabul ettiği takdirde rekor bir ücret kazanacak. İşte o şart, Süper Lig devi Galatasaray, Milli Yıldız Barış Alper Yılmaz'a yeni sözleşme telif etmeye hazırlanıyor. Ancak Başkan Dursun Özbek, anlaşmanın onaylanması için Barış Alper'in menajerini değiştirmesini şart koştu. Galatasaray'dan Barış Alper'e yeni teklif, Galatasaray yönetimi, son haftalarda gösterdiği istekli futbolla güven tazeleyen Barış Alper için yeni sözleşme planı yapıyor. Gelen şart detayı ise gündeme bomba gibi düştü, tek şartları var. Kabul ederse çuvalla para kazanacak. Başkan Dursun Özbek'in, futbolcudan menajerini değiştirmesini talep edeceği öğrenildi. Bu koşul yerine getirildiği takdirde Sarı Kırmızılılar, Barış'a bonuslarla birlikte yıllık 5 milyon euro teklif edecek. Bu sezon istatistikleri, bu sezon 3 maça çıkan Barış Alper, 3 gol ve 3 asistle toplam 6 gole doğrudan katkı verdi.